Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere belirli bir veri aralığını halka grafiğinde farklı oranlarda dağıtarak yüzde yüzü tamamlayacak şekilde nasıl görselleştirebileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Hazırlamış olduğum örnek çalışmada bir firmanın on beş makinesine ait son bir yıllık üretim verisini açılı listeden seçerek grafiğin dilimlenmiş haliyle interaktif bir halka grafiğine dönüştürdüm. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için şuraya geliyorum. Açılı listeden herhangi bir ayı seçiyorum. O aya ait değerler geliyor ve grafiğim değişiyor. Şimdi grafiğimizin yapım aşamasına geçelim. Bunun için şurayı alıyorum. Kopyalıyorum. Sayfa ikide şu alana özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. Buraya burada olmayan veriler geldi. Çünkü şöyle göstereyim. Burada gizlediğimiz veriler var. Şunun gibi. Tekrar bunları gizliyorum. Şimdi tekrar sayfa ikiye geçiyorum ve grafiğimi hazırlamaya başlayacağım. Öncelikle şu verilerde bazı hesaplamalar yapmamız gerekiyor. O da şöyle. Şuraya geliyorum. Siliyorum bunu. Shift eşittir diyorum. Yatay ara. Şunu seçiyorum. Windows F dört ile sabitledim. Noktalı virgül. Şurayı seçiyorum. Noktalı virgül. Burada satır indis sayısını başka bir fonksiyonla bulacağız. O da satır fonksiyonu. Parantez açıp kapatıyorum. Noktalı virgül sıfır diyorum. Parantezi kapatıyorum. Enter. Ve bunu aşağı doğru çektiriyorum. Tabii şunu şunları da sabitlemem gerekiyor. Haziran'ın verileri geldi. Şimdi şuraya geliyorum. Veri seç diyeceğim. Veri doğrulamadan liste. Şurayı seçiyorum. Şunları seçiyorum. Tamam diyorum. Buradan da artık istediğim gibi seçebilirim. Şunları gizleyebilirim artık. Şunları seçiyorum. Kontrole basılı bir şekilde şunları seçiyorum. Ekle. Buradan da halka grafiği seçeceğim.
Şunu biraz büyütüyorum şöyle. Grafik başlığım ben ortaya almıştım daha öncekinde şöyle. İsterseniz siz de ortaya alabilirsiniz. Şimdilik benimki böyle kalsın. Şunu biraz daha büyüteceğim. Şunları siliyorum. Grafiğimi seçiyorum. Veri serisini biçimlendirden halka delik boyutunu biraz büyüteceğim. Mesela elli yapacağım. Ya da altmış yapalım. elli çok büyük oluyor. Şunu biraz daha büyüteyim. Grafik başlığını seçiyorum. Şuradan Shift eşittir'den şunu seçiyorum. Enter diyorum. Bunu kalın ve büyük yapacağım. Bu iyidir. Tabi siyah olsun. Buradan veri etiketlerini ekleyelim. Şunları seçelim. Kategori adını koyalım ki hangi makine olduğu belli olsun. Diğerleri kalsın. Kalın yapalım. Beyaz yapalım. Buradan grafiğimi de hatta tasarımını şuradan seçebiliriz. Ben daha önce şunu seçmiştim. Siz herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Yine bu olsun. Bir de bunu şöyle yapalım. Efekt verelim. Bu sefer de bu olsun. Şu halka delik boyutunu, tabii şunları silmem lazım. Halka delik boyutunu biraz daha büyüteyim. Şunları seçelim. Kalın yapalım, büyütelim yine. Ve şu iç grafiğimi biraz büyüteceğim. Tabii bunu büyüttüğümde şu başlığı almam gerekiyor buradan. Şöyle sola alalım. Şunları da siyah yapalım, görünmüyor. Tekrar burayı açıyorum. Şuraya geleceğim. Bunu siliyorum. Shift eşittir. Rastgele arada birden yüze kadar parantezi kapatıyorum. Yüzde işaretini koyuyorum. Şunları Kontrol R, Kontrol D diyorum. Şunları gizliyorum. Görünümden kılavuz çizgilerini kaldıralım. Ve buradan seçim yapabiliriz artık.
Şunu biraz daha büyüteyim. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgilere sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.